Ay ne zaman gelirler acaba? Temizliğimi de yeni bitirdim. Girebilirsin. Ay geldim ya. Ah, çantam düştü. Gel kızım. Geldim anne. Hadi kızım, şurada oyun alanı olacak. Sen o oyun alanına git, oyun oyna. Tamam anne. Ama tek başıma ne oyun oynayayım ki? Gir. Gel kızım. Hadi kızım, siz oyun alanına gidin, oyun oynayın. Aa bacık, hadi gel oynayalım. Oynayalım. <laughs> Çok yoruldum ya. Bacaklarım ağrıdı. Kız sen sen şeyle gelmedin mi? Neyle? Dolmuşla, trenle falan. Yok kız ya, ben yürüdüm, yanıma cüzdanımı unutmuşum da. Ay. Neyse hadi kızlar. Hadi başlayalım. İlk müşterimiz de geldi. Randevusu var bugün, evet. Şöyle duralım biz. Gir. Oh geldim torunlarım, geldim. Torunlarınızı hoş okşayayım. A, anne sen miydin? E, a- anne? Anne? Ne, ne, ne oluyor ya? Bizim annemizsin. Bu. Anne? Sen Fatma bir iki üç de- dediğin numara sen miydin? Ee, e, annemin adını koydum. Fatma bir iki üç. Annemin adı. Hadi gelin. Ay. Hadi başlayalım bakıma. Nereye gidiyorsun anne? Hı. Şöyle bir nereye gidiyoruz? Şimdi şu makinenin içine gir anne. Evet. Makine. Tamam. Gireyim. O halde.
Girdim kızlar, girdim. Ne? Girdim kızlar, girdim diyorum size. Tamam anne, makineyi başlatayım. Bir yarım saat bekleyeceğim orada. Yarım saat sonra. Girip çıkabilirsin. Tamam. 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 Ha, kapıyı açmadım. Oh, çıktım kızlar, hadi. Oh, ben çok acıktım ya. Anne bir şu kolyeye bir deneyelim, sonra yemek vereceğiz sana, merak etme. Aa, bu hiç güzel değil. Hiç ben yanmadım. Ah. Tam hiç benlik değil kızlar. Ben altını severim. Onunla o bir altın değil. Ay anne ya. Neyse bir şuradan havuç ye. Neden havuç? Ya çünkü zayıf kalman lazım bizim gibi. Aa, tamam o haldeyim. Ah yardım sonunda. Kızlar pizza çaktık ya canım benim. Anne zayıf kalman için pizza yememen gerekiyor. Evet anne. Ya kızlar sizden neyse. Ah biraz şu oraları süpüreyim. Anne ne yapıyorsun? Ne, etraf süpüreyim. Süpürmeyeceğim, süpürmeyeceğim. Sen müşterisin, müşteri. Kızlar bunlar çok güzelmiş. Eve götürebilir miyim? Ama başka müşterileri de kullanıyorlar. Şimdi sizi sen seni şöyle bir yere şuraya otur bakalım Google. Şimdi birazcık pembe kremden yok. Hep e, onları öteki tarafta yapacağız anne, gel. Geliyorum kızlar. Ah. İşte anne geldik. Ay küpelerim de çok güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce kamera düştü.
Neyse kızlar hadi. Anne şimdi şu küvete gir. Blıp. Bunun içinde su var. Ha, evet su var anne. Şimdi ona şu iki köpükten de dökeceğiz. Burası köpürecek. Sonra da suyu atacağız üstüne. Onun içine bir tane banyo bombası atalım. Hangisi? Şu pembe şekerli. Attım. Birkaç dakika sonra köpürür. Hah, köpürdü işte. Vay canına, ne kadar da renkli. Ben sana renk sabun diye alalım demiştim. Ay kolyemi unutmuşum, takayım bari. Ee, şimdi yıkan bakalım. Ah, tamamdır. Hadi gidelim. Daha dur, dur anne, daha şey yapacağız sana, saç boyası. Aa, fırçayı getireyim ben. Nerede bu fırça? Hı, galiba buldum. Evet bulmuşum. Şimdi sıra getirmekte. Getirdim kızlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Gel bakalım anneciğim. Ah, kamera düştü. Hangi renk? Kızlar. Um, allık olarak kırmızı. Far olarak anne e, sarı. Yüzünün rengi mi? Evet. Bitti, bitti, bitti. Ah, düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha, ve size bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Eğer bu kanala elli yorum gelirse ve üç abone gelirse, daha üç abone daha gelirse, yani birkaç abone daha gelmesi gerekiyor. Yani ben yani şey yetmiş abone olunca ve bana eğer elli yorum gelirse bu sefer paket videosu çekeceğim. Ama bu sefer paket videosunun paket videosunda Ee, böyle paket videosu ya da kağıtlara bak, kağıt kızlara bakım videoları yapıyorlar ya, onlardan da çekebilirim arkadaşlar. Neyse, ben kamerayı kapatıyorum kızlar. Ben kapatabilir miyim bir kere de bisküvi? Aman bisküvi diyorum, kurdele. Ah, tamam, kapat.